Evet efendim, varisi konuşuyor olacağız. Sorularınız varsa varislerle ilgili sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş ya da sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir elli iki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. E-mail yoluyla doktor aytu et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r'den yirmi dört saat boyunca sorularınızı bize ulaştırabilirsiniz. Konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Murat Kaynak, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Antalya'dan geldiniz siz. Havalar nasıl Antalya'da?
Antalya'dan geliyorum, evet. Antalya gayet güzel.
Güzel değil mi?
Yazı yaşıyoruz.
Sıcak. Vallahi biz İstanbul'da yeniden bir döndük tekrar sonbahara mı kışa mı?
Deniz suyu hala soğuk ama yazı yaşıyoruz orada.
Peki. Şimdi varisi konuşacağız.
Evet.
Hemen sorayım bir kere. Varisin sıcakla bir ilgisi var mı?
Tabii mutlaka. Yani varis olan hastalara kesinlikle biz zaten sıcak önermiyoruz. Sadece sıcak havada hani yaşamayın demiyoruz ama sıcaktan mümkün olduğunca uzak kalın diyoruz. Mesela örnek olarak şöyle söyleyeyim size. Bu hastalara hamam yasak, sauna yasak, kesinlikle e, sıcak duş yasak bacaklara. Ya da denize gittiğiniz yazın güneşlenin tamam ama bacaklarınızın üstüne mutlaka bir şey örtün. Çünkü sıcak damarları genişletiyor. Hakikaten genişletiyor. Kış aylarında hiçbir şikayetiniz yokken yaz geldiğinde özellikle sıcak bir yerde yaşıyorsanız, mesela bizim Antalya için böyle e, mutlaka şikayetleriniz artıyor. Şişlikleriniz oluyor, görünür damarlarınızın sayısı artıyor, huzursuzluklar başlıyor bacağınızda. Bunun tek etkeni yazın sıcak.
Evet. Yani hani şu kuma gömerler ya bacakları mesela, onu asla yapmamak lazım varisi bacaklarda yani.
Yapmayacağız, yapmayacağız kesinlikle.
Evet, Antalya deyince sıcak bir yandan ona. Peki L E D'de görüntülerimiz var, onları alalım. Siz de şöyle alalım lütfen.
Şimdi,
Şuraya alalım. Evet. Şimdi e, bir kere varisin ne olduğunu, nasıl oluştuğunu. Çünkü sonuçta bacağımızda damarlar var ve biliyoruz ki varis bir damar bozukluğu ama nasıl oluyor?
evet.
Neden durup dururken, neden bazılarında oluyor da bazılarında olmuyor?
Şimdi varisin çok fazla sebebi var. Yani özellikle bayansanız niye varisim var diye düşünmeyeceksiniz. Bayanlar daha yatkınlar. Ailenizde varis hastalığı varsa, annenizde, babanızda, kardeşlerinizde mutlaka varis olma ihtimaliniz var. Ayakta çalışıyorsanız, örneğin doktorlar, hemşireler, öğretmenler, polisler ya da sürekli oturuyorsanız, banka, banka memurları gibi bir deske sabit oturuyorsanız, sekizde mesainiz başlıyor, bir yere oturuyorsunuz akşama kadar. Bunlar varis hastası olmanızı kolaylaştırıyor sizin. Doğum yaptıysanız, doğum çok çok önemli bir etken. Özellikle çok çocuklu annelerde çok fazla varis görüyoruz. Çünkü karın içi damarlara bası olduğu için bacaklarda bu sefer varis oluşmaya başlıyor.
Şunu ayırt edelim mi? Ayakta uzun süre kalmak ya da bacaklarınızı sarkıtarak uzun süre oturmak kötüyken yürümek,
Yürümek mutlaka çok faydalı. Ama ortopedik bir ayakkabıyla, tabii ortopedik bir ayakkabıyla yürüyeceğiz.
yani aslında çok şey bir mekanizma gibi ayaktayız yine.
E, çünkü topuklu ayakkabıların hiçbir faydası yok. Şimdi vücudumuzda bir toplar damar sistemi var bacaklarımızda. Aslında bu varis dediğimiz damarlar hepimizde var. Hastalandığı zaman varis diye tabir ediyoruz biz bunu.
Kendileri çalışmıyor bunlar. Hani kalbimizden çıkan temiz kanı atar damar kalp pompası yardımıyla perifere pompalıyor. Ama bu kanı çekmedeki etkisi kalbin bacaklardan çok çok daha az.
Yani vücudumuzda kanı iten bir sistem var ama çeken bir sistem yok.
Çeken bir sistem yok. Nasıl geri geliyor? Biz yürüdüğümüz zaman baldır kaslarımız kasılıyor. Özellikle buralar. Kasıldığı zaman damarı sıkıştırıyor ve yukarıya bir pompalama sistemi yapıyor. Siz ne kadar bacaklarınızı sabit tutarsanız kanı o kadar çok ayaklarınızın içerisinde, bacaklarınızda tutarsınız. Yani sistem şu şekilde çalışıyor. Siz yürüyorsunuz sağlam sistemde, bacak kaslarınız kasılıyor, kanı yukarıya pompalıyor ve damarın içerisindeki kapaklar geri düşmesini engelliyor. Ama bu kapaklar bozulduysa, bozulduysa siz ne kadar yürürseniz yürüyün, ne kadar spor yaparsanız yapın, kan yukarı çıktıktan sonra da tekrar geri düşüyor. İşte o zaman bu varis dediğimiz hastalık başlıyor. Yani sizin bacağınızdaki basınç artmaya başlıyor. Basınç arttıkça elastik olduğu için bu damarlar zaman içerisinde genişliyor.
Yani sadece spor yapmak, baldır kaslarının pompa görevini, yani sıkma görevini yapması işe yaramıyor.
Yaramıyor.
Eğer kapakçıklarda bozukluk varsa o zaman ne yaparsanız yapın, siz bir kere yukarı pompalıyorsunuz ama sonuçta dibi delik kova gibi o tekrar tekrar aşağıya birikiyor.
Tekrar geri kaçıyor. Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
O durumda herhalde bacakları havada tutmanın bir tek faydası vardır yani olsa olsa diye düşünüyorum.
Evet, varis çorabı kullanabiliyor hasta ya da bu venöz dolaşımı, kan akımını arttıracak tarzda ilaçlar var, onları kullanabiliyor. Ama ilerleyen dönemlerinde bu e, kullanmış olduğunuz varis çorabında çok çok fazla bir faydası olmuyor sonuçta.
Evet, peki e, burada sıkışmayı görüyoruz galiba, değil mi? Kasın kasılmasıyla beraber.
Evet, baldır adalelerinin kasılmasıyla birlikte burada sıkışma, yani bu bölgeyi gösteriyor.
Evet.
Kan yukarı çıkmış ama geri dönmüyor. Kapaklar aracılığıyla tekrar yukarıya çıkıyor. Yalnız burada farklı bir durum var. Kapak kapanmadığı için kan sürekli aşağıda basınç yapıyor.
Yani şu kas kasılsa bile yukarı bir kere itiyor ama nafile geriye kan tekrar geliyor.
Tekrar aşağıya dökülüyor.
Değiştirelim görüntümüzü.
Evet.
Sıradakini alalım. Ee, gerçekten önemli bir sistem. Peki şimdi bu damarların e, zaman içinde biraz kalınlaşması da söz konusu. Yani varis de ufak ufak başlıyor ama sonra çok ciddi büyüklüklere geliyor ve e, şikayet yapmaya başlıyor.
Evet.
Yani önce görüntüsel şikayet olunca erkekler de çok görmüyor bunu ama kadınlarda tabii çok net gözüküyor.
Aslında bizim yaşadığımız bölgede erkeklerde de sıkıntı var. Mesela şöyle geliyorlar, ben damarlarım çok fazla e, denize gidemiyorum diyen erkekler dahi var. Ki bayanlar için çok daha fazla sıkıntı oluyor bu. Kılcallarla başlıyor bu iş. Önce ayak bileği seviyesinde kılcallarımızı görmeye başlıyoruz. Bakıyoruz kırmızı kırmızı damarlarımız var. Bu aslında bir varis hastalığına yatkınlığımızı gösteriyor. Ya kendimizi korumuyoruz ya genetik bir yatkınlığımız var ya da çok doğum yaptığı bir bayan hasta için ondan dolayı kendimize dikkat etmiyoruz. Bu ileride varis hastalığımızın artacağının bir göstergesi. Kılcallar asla şikayet yapmıyor. Genelde kılcal döneminde gelen hastalar bize Bayan hastalar, estetik, benim görüntüm düzelsin, damarlarıma bakamıyorum diye.
Estetik görüntü.
İleriki dönemde ne oluyor? Dediğiniz gibi kalınlaşan büyük damarları görüyoruz. Bunun etkisi basıncın çok olduğunu gösteriyor bu. Yani artık venöz yetmezliğimiz çok fazla. Aşağıda çok ciddi bir basınç var ve damarlar kendisini kalınlaştırmaya başlıyor o kanı taşımak için. Ondan sonrasında ağrılar ortaya çıkıyor. Yani takdir edersiniz ki bu biriken kan kirli kan. Kirli kan biriktiği için orada bir e, yığıntı oluşuyor, birikinti oluşuyor. Bu zaman içerisinde bacakta bir huzursuzluk yapıyor, ağrı yapıyor, şişkinliğe sebep oluyor. Hasta bu aşamada gelmeye başlıyor ondan sonrasında da.
Evet. Şimdi e, burada da gene kan akımını görüyoruz ama size geldiğinde şimdi en önemli şeylerden bir tanesi artık elinizde bir Doppler, yani ultrason var.
Evet.
Eskiden bu yoktu. Hep böyle elle muayene, işte yok kaldır bacağını, yok sık bacağını, yok aç bacağını.
Evet.
Hakikaten çok dışarıdan muayeneler yapılırdı. Şu anda öyle değil. Şu anda Doppler size çok net akımları gösteriyor galiba, değil mi?
Tabii ki. Çok net bir şekilde görüyoruz. Eskiden şöyleydi. Hastanın illa büyük görünür damarları olacaktı. Çok büyük şikayetleri olacaktı. Çünkü dediğiniz muayenelerle dışarıdaki damarların şiştiğini, dolduğunu ya da boşaldığını anlayamıyorduk. Ama şu an Doppler olduğu için dışarıda herhangi bir görüntünüz olmasa bile hasta size bacakta ağrı, huzursuzluk şikayetiyle geldiği zaman Doppler'i yaptığınızda bu damardaki akım mekanizmasının bozulmuş olduğunu çok rahat görüyorsunuz.
Şimdi bu görüntü de hakikaten çok etkileyici çünkü burada normal bir toplar damar gidişatı varken burada kıvrım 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 damar bu kadar böyle büyüyüp kıvrılabiliyor mu?
Büyüyor. Basınç ne kadar artarsa, siz tedavide ne kadar geç kalırsanız damarın genişlemesi artıyor, çapı artıyor, kıvrımları artıyor. Bunlar zaten şu şekilde görmüş olduğunuz bir damarı söyleyeyim size. E, tedavisini çok çok geciktirmiş hastalar. Halen Türkiye'de e, varisi çok çok önemsemeyen bölgeler var. Yani işte şort giymiyor, etek giymiyor, pantolonla geziyor ya da uzun etekle geziyor ve önemsemiyor bunları. Ta ki nereye kadar? Ciltte yaralar başlıyor, kaşıntılar başlıyor ya da çok ciddi ağrıları başlıyor, ondan sonra geliyor. Tabii bu bizim müdahalemizi zorlaştırıyor, uzatıyor. Aslında on dakikalık, on beş dakikalık bir işlemde kurtulabilecek bir hastanın yarım saat, bir saat ameliyathanede uğraşılması gerekiyor.
Peki burada şimdi gerçek görüntülerimiz var artık ekranda. Şimdi e, o ince küçük kılcal damarları görüyoruz. Bir varisi bu aşamada mı tedavi etmek lazım?
Bu aşamada tedavi etmek lazım. Niye? Bunları bu böyle bir hastanın e, bu kılcal varis, telenjiektazi dediğimiz sistem mutlaka bir venöz yetmezliği vardır. Mutlaka içeride ana damarlarında demin bahsettiğimiz sorun vardır. Bu aşamada yakalayacak olursak ana damardaki sorunu çözdüğümüz zaman arkasından küçük bir köpük tedavisiyle bunlar yok edilir. Ama diğer boyuta geldiği zaman, boyut büyüdüğü zaman damarlarda e, daha fazla genişlemeler olduğu zaman hastanın müdahalesi mutlaka uzar.
Peki o zaman şimdi biraz tedaviyi konuşalım. Şimdi dediniz ki bir kere iki tane damar sistemi var. Bir tanesi bu gözüken, bir tanesi de gözükmeyen arkada.
Gözükmeyen.
Şimdi dediniz ki ana sistemi toparladıktan sonra bunu köpükle tedavi ederiz. Yani dışarıdakini sadece şu yüzeyel görüneni tedavi etmek işe yetmiyor galiba.
Hiçbir faydası yok. Ben, ben onu özellikle belirtmek istiyordum. Şimdi siz musluğu kapatmazsanız Dışarıda ne yaparsanız yapın herhangi bir faydası yok. O yüzden varisi varsa bir hastanın, sıkıntıları varsa, telenjiektazileri varsa, yani kılcal damarları varsa yapılması gereken ilk işlem tedaviye başlarken Doppler'dir. Doppleriniz yoksa bunların tedavi edilmesinin hiçbir faydası yoktur. Yani çok pek çok merkezde şu an için bu işte yüzeyel lazer tedavileriyle, köpük tedavileriyle yok ediliyor. Ama içerideki damara bakılıyor mu? Bizim için önemli olan o.
Peki içerideki damardan önce konuşalım o zaman. Ee, içerideki damar eskiden e, benim ihtisas zamanımda, ben cerrahide de çok çalıştığım için biz şöyle yapıyorduk. Aşağıdan bir yer açıyorduk, ya dizden ya alt bilekten bir tane çelik teli içeriye sokuyorduk. Gidiyordu gidiyordu. Yukarıdan da bir ucuna topuz takıp cat diye bütün damarı çekip çıkartıyorduk. Böyle acayip bir ameliyattı. Ve benim her seferinde içim kalkıyordu. Ya insan bu damarları nasıl böyle çıkarılıyor diye. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi ne yapıyoruz? Kapalı yapıyoruz. Hala açık cerrahi yapılıyor mu? Yapılıyor. Ama e, ben şahsen tavsiye ediyor muyum? Etmiyorum. Çünkü açık cerrahi dediğiniz gibi hakikaten e, kesi yaptığınız bir sistem insanlarda. Vücudunu kesiyorsunuz bir şekilde cildini. Ve varis tedavisi şu an için Türkiye'de ve bütün dünyada biraz estetik bir tedavi olmuş durumda. Halen şey gözüyle bakmamak lazım. Yani benim bir hastalığım var ondan kurtuluyorum gözüyle bakmamak lazım. Çünkü bize gelen insan güzelleşmek istiyor. Yani o anki durumundan kurtulmak istiyor. Özellikle bayan hastalar için. Ben şort giymek istiyorum diyor. Ben etek giyip dışarıya çıkmak istiyorum ama aynada bacaklarıma bakamıyorum diyor. Açık cerrahi yaptığımız zaman keseceğiz. Mutlaka kesi izi olacak. Siz de cerrahsınız biliyorsunuz. Yani bir milim de kesseniz, iki milim de kesseniz siz bir damarı yok edeceksiniz ama hastaya bir kesi izi bırakacaksınız. Ömür boyu onun geçme ihtimali düşük.
Evet.
O izle gezecek. O yüzden biz kapalı cerrahiye döndük.
Kapalı cerrahide şimdi elimde gördüğünüz gibi böyle bir tabanca var.
Kapalı cerrahi tavsiye ediyoruz.
Ee, bu tabanca ne işe yarıyor?
Evet. Bu en son çıkan kullandığımız sistem yaklaşık iki buçuk senedir Türkiye'de olan bir şey bu. Embolizan tedavi yapıyoruz. Daha önce kapalı cerrahide bir lazer tedavimiz ve radyo frekans tedavimiz vardı. Bunlar da damar içerisine giriyorduk diz altından. Damarın etrafını serumla şişirip daha sonra damarı yakıyorduk. Komplikasyonları var mıydı? Vardı bu tür tedavilerin. Hasta için daha uzun sürüyordu. Anestezi yapmamız gerekiyordu. Çünkü defalarca bacağa iğne batırmamız gerekiyordu. Ya spinal yapılıyordu ya sedasyon yapılıyordu. Hastane sürecini bir miktar uzatıyordu. Yani hasta nereden baksanız dört beş saat yatıyordu. Ama bu sistemde sadece lokal bir anesteziyle damara giriyorsunuz. Sistem şudur, göstereyim güzelce.
Tabii.
Bu damarın içerisine ayak diz altı bölgeden ya da ayak bileğinden damarın durumuna göre kasığa kadar ilerletiyor. Bir tabancamız var, bunun bir enjektörü var. Ben size göstereyim onu da. Onu takıyoruz. Şöyle bir sistem.
Evet. Yani Bu diğer şeyi iyice kasığa kadar aşağıdan sokuyorsunuz.
İyice tabii aynen.
Yani bütün damar boyunca gidiyor.
Bütün damar boyunca gidiyor. Daha sonra embolizan bir maddemiz var.
Embolizan dediğiniz yani damarı kapatan.
Kapatan bir şey, siyanoakrilat benzeri bir şey. iki saniye içerisinde hemen yapışan ve donan bir şey. Bu enjektör içerisine çekiyoruz ve toplam bir cc, iki cc hasta damarın boyutuna göre damar içerisine vererek çıkartıyoruz.
Yani damarın içine tutkal veriyorsunuz.
Evet.
O damar tutkalı damarın duvarlarını yapıştırıyor ve anında kapatıyor.
Anında yapıştırıyor. Anında yapıştırıyor.
Bir daha açılmamak üzere.
Bir daha açılmamak üzere çorabını giydiriyorsunuz, hastayı eve gönderiyorsunuz.
Yani böylece şimdi cerrahiden zaten çok farklı ama diğer hem radyo frekans hem lazer tedavilerinden farklı olarak da çok hızlı ve çok daha kolay bir tedavi bu.
Evet. Çok hızlı. Çok daha kolay.
Yani öbüründe çünkü yakılacak damar duvarı, orası yapışacak ya da yapışmayacak, zaman içinde kendi kendine bir takım değişiklikler olacak dokuda.
Evet.
Çünkü yakılan bir dokunun bir iyileşme süreci var sonuçta. Burada öyle bir şey yok. Burada damarın dokusunu da bozmuyorsunuz. Sadece iç duvarlarını yapıştırıyorsunuz.
İç duvarlarını yapıştırıyorsunuz. Vücut zaten bunu bir süre sonra yok ediyor. Diğerleri yıllardır kullanılıyor. Ee, biz o konuda da çalışmalarımız oldu. Yaptık, çok yaptık ama dediğiniz gibi işlem biraz uzun. Hasta anestezi alıyor, mutlaka bir şekilde anestezi verilmesi gerekiyor. Bu hastane sürecini uzatıyor.
Bunda hiç anesteziye gerek yok, öyle mi?
Hiç anesteziye ihtiyacınız yok.
Peki ağrı duymuyor mu hasta bunu yapan?
Duymuyor hasta. Yani venözü damarın içerisinde zaten ilerletiyorsunuz ve ondan sonra çorabını giydirip hastayı gönderebiliyorsunuz. Yani şu an için varis tedavisinde bizim önerdiğimiz nokta şu. Tamamen kapalı varis ameliyatı. Kapalı varis ameliyatı dediğimiz zaman hastanın vücudunda bir kesi olmaması lazım. Çünkü hasta bize daha güzel olmak için geliyor.
Bu bir enjektör yerinden giriyor. Yani bir iğne deliği gibi.
Enjektör yerinden giriyor. Çok küçük bir iğnesi var. İğne deliğinden giriyor. on dakika içerisinde yapıyorsunuz ve hasta gidiyor.
Peki bunu yaptınız. O yüzeydekilere de köpük yapıyorsunuz.
Köpük yapıyoruz biz.
Evet, o köpük tedavisini de hemen bununla beraber mi yapıyorsunuz yoksa bunu kapattıktan bir süre sonra yapıyor mu?
Aynı seansta yapılabiliyor. Aynı seansta yapılabiliyor. Tercihen ben bir iki ay kadar bekliyorum. Çünkü niye? Musluğu biz kapattık.
Değil mi?
Basıncı azalttık.
Belki kendiliğinden kaybolacak bir kısmı.
Bu damarların yaklaşık yüzde yetmiş beş sekseni kendiliğinden kayboluyor bir iki ay içerisinde. Eğer hasta kontrole geldiğinde tekrar sıkıntıları varsa, görünen damarı varsa bunları da köpükle yok ediyoruz.
Evet, yani böylece ana damarı kapatmadan bu işin olmayacağını öğrendik sizden ve bunun da cerrahi yapmadan lazer, radyo frekans gibi biraz daha e, invazif dediğimiz girişimsel şeyler olmadan çok basit bir sistemle kapatabileceğini gördük.
Evet. Çok basit bir sistemle yapılabiliyor.
Operatör Doktor Murat Kaynak.
Doğrudur. Doğrudur.
Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun diyoruz. Kısa bir reklam arasına gidiyoruz.